YouTube kanalımdaki Oscar yorumlarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi kostüm tasarımı dalındaki görüşlerimi paylaşıyorum. Kostüm tasarımı kategorisi özellikle kadın erkek eşitliğinin en iyi temsil edildiği dallardan biri olmuştur her zaman Oscar tarihinde ve fazlasıyla hani erkeklerin kadınlar tarafından alt edildiği bir kategori haline gelmiştir. Bu da aslında karşımıza böylesi bir tabloyu yine çıkaracak. Ama bu seneki tabloya bakacak olduğumuzda özellikle Ann Roth, Ma Rainey's Black Bottom'daki kostümleriyle öne çıkarılan isim. Özellikle bu sene ödülü kazanırsa 89 yaşında ödüle ulaşarak akademi tarihinde en yaşlı ödül alan isim olacak. Daha önce Christopher Plummer 84 yaşında yardımcı erkek oyuncu dalında ödüle ulaşmıştı. Ve tam da hani Me Too döneminde böylesi bir istatistiğin devreye sokulması tam akademinin isteyeceği bir şekil. Bu sebeple de Ann Roth'un hani öyle bir istatistikle bir anda ödül alıp götürmesine şaşırmamak lazım. Zaten daha önce 4 adaylık almıştı. Place in the Heart'tan itibaren aday oluyor. Adaylıkları var ve İngiliz Hasta ile ödül almıştı 1996'da. Ve böylesi bir hani gelenek oluşturmuş bir isim ve bu kategoride gelenek oluşturmuş isimler genelde iddialı bir iş yaptığında ödüllendiriliyor. Böylesi bir tablo var. Bu sebeple de hani bu sene Ann Roth'un bu durumunu görmezden gelmek lazım. Yani Me Too döneminde özellikle böylesi bir tablo varken böylesi bir istatistiği, en yaşlı ödül alan istatistiğini bir kadın kostüm tasarımcısının ele geçirmesi tam da akademinin isteyeceği mesaj olacaktır. Ma Rainey's Black Bottom'la ve Netflix'te bu damar üzerine oynuyor açıkçası. Yani onu söylemek gerek. Bu sebeple de burada bir Ma Rainey's Black Bottom daha bir öne çıkıyor gibi gözüküyor aslında. Onun haricinde yine bilinen isimler devreye girecek. Özellikle Alexandra Byrne var. 5'te bir galibiyet almıştı Elizabeth Golden Age'le. Emma ile o devreye girebilir. David Copperfield'daki Suzy Harmon, Robert Worley ikilisi zaten bu senenin hani David Copperfield ve Emma kostüm konusunda İngiltere tarihinde dolaşan filmler arasında en öne çıkan eserler oldular. David Copperfield BAFTA İngiltere Independent Film Awards'ta en iyi kostüm tasarımı ödülü almıştı 2019'da. Hani bu sebeple de burada David Copperfield'da görmezden gelmemek lazım. Her ikisi de girebilir. Sandy Powell var Glorias'la. Daha önce 15'te 3 yapmıştı. Bu sene de Glorias çok göz önünde olmasa da özellikle dönemle yayılan bir kostüm tasarımı var filmde. Makyaj tasarımı ve kostüm tasarımı öne çıkıyor.
Gloria'lar aslında farklı bir I Am Not There'e benzer bir yapısı olan filmde özellikle hani Gloria'ların farklı dönemlerde kostüm tasarımları dikkat çekici bir detaycılıkla sunuluyor. Oyunculuk performansı adına hani çok müthiş bir şey olmasa da bu sebeple de Gloria'lardaki 2020 Sundance'da açılsa da Sandy Powell'ın hani işçiliği gerçekten görmezden gelinmeyecektir. Zaten bu kategoride özellikle böylesi isimler üzerinde duruluyor. Öyle bir tablo var. Bunun haricinde isimlerden gidersek Mark Bridges 4'te 2 yapmıştı. News of the World'le yarışıyor bu sene ama daha önce Inherent Vice, The Master'la da aday olmamıştı bu kategoride. Böylesi bir tablo var. Yani News of the World'de de çok klasik bir western kostümleri üzerinden gidiyor. Phantom Thread'le Artist'le ödül almıştı daha önce. Mark Bridges'ın ne yapacağı merak konusu, yani bilinen isimler arasında. Bunun haricinde Ammonite'la Michael O'Connor da 3 adaylıkta bir ödül kazanmıştı. Duchess'le kazanmıştı. 6 senedir aday olmuyor. Genelde İngiliz dönem filmlerine imza atsa da. Ya açıkçası yani bu sene Emma ve David Copperfield olduğu için Ammonite'ın hani iyi bir film tabii ki, LGBT artı aşk filmi olarak gerçekten yılın öne çıkan iyi filmleri arasında ama kostüm tasarımı açısından çok böyle detaycı bir noktaya açılmıyor. Yani daha ziyade yabancılaştırılmış bir adada geçtiği için çok böyle detaycı bir konu yok orada. Yani sanat yönetimi zaten hiç yok gibi ama kostüm tasarımı biraz öne çıkıyor deniyordu ama yani onun da çok öne çıktığını söyleyemeyiz. Bu sebeple öne çıkmayacak. Burada soru işareti aslında yani Mank de zaten Trish Summerville daha önce adaylı olmasa da Mank'le hani aday olacak. Yani 1930'ları zaten yansıtma açısından Mank öne çıkarıldı daha ziyade ve Trish Summerville'ın yani adaylığının es geçilmesi şaşırtır bu noktadan sonra. Yani Mank'in es geçilmesi zor gözüküyor bu kategoride. Onu da unutmamak lazım. Özellikle bu kategoride Wonder Woman 1984 ile Linda Hemming'in ne yapacağı merak konusu. Yani Topsy Turvy ile 2001'de Oscar kazanmıştı. BAFTA'ya aday olmadan Kostüm Designer ödülünü, Kostüm Designer'lar, Kostüm Tasarımcıları Birliği ödülünü Wonder Woman 1 ile kazanmasına karşın Oscar'a aday olmamıştı film fantastik olduğu için. Ama yani burada Wonder Woman 1984'te ne yapar yani filmi HBO Max'te açıldı, yani online'dan yürüdü çabası var ama adı anılmıyor, yani bu sebeple ne yapar merak konusu. Onu zaman gösterecek açıkçası. Ya bu senenin hani siyahi isimleri, yani Afro-Amerikan isimleri dikkat çekici bir soru işaretini devreye sokuyor. Daha önce 3 kere Ruthie Carter, 2 kere Shirin Davis siyahi olarak aday olmuştu bu kategoride.
Bu sene de Judas and the Black Messiah daha açılmasa da devre izlenmese de HBO Max'te açılacak Şubat'ta. Orada Charles Antoinette Jones siyahi bir kostüm tasarımcısı. Hani bu sebeple bir anda 5. sıradan devreye girebilir. Onu es geçmemek lazım. United States vs. Billie Holiday'in adı anılıyor ama onun kostüm tasarımcısı Sex and the City'nin kostüm tasarımcısı. Yani daha ziyade televizyon piyasasında ciddiye alınan bir isim. O sebeple de çok devreye girmeyebilir. Bunun yanında Mulan da konuşuluyor. Mulan ne yapar burada merak konusu. Disney Plus çok böyle PR'a yüklenmedi. Jingle Jangle'la Michael Wilkinson daha önce American Hustle'la aday olmuştu burada. Avustralyalı kostüm tasarımcısı. Onun da kostümleri becerikli. Onun ne yapacağı da merak konusu açıkçası. Burada Ma Rainey's Black Bottom'un hani çok rahat bir yarış geçireceği ama diğer adaylar konusundaki bir iki ismin değişebileceği bir tablo göreceğiz. Öyle bir kategori yarışı bizi bekliyor açıkçası. Bu konuda neler olacağını zaman gösterecek. En iyi kostüm tasarımı dalındaki iddia sıralamama 1'den 15'e doğru videonun geri kalanından ulaşabilirsiniz. Size göre en iyi kostüm tasarımı dalında hangi adaylar ödüle yakın? Hangi aday adayları ödüle yakın? Bu konudaki görüşlerinizi bildirin.